Trendyol Süper Lig'in 25. haftasında Galatasaray ve Fenerbahçe, sezonun en kritik maçlarından birinde karşı karşıya gelecek. 24 Şubat Pazartesi günü Rams Park'ta oynanacak mücadele, şampiyonluk yarışında belirleyici bir rol oynayacak. Galatasaray kazanırsa puan farkı 9'a çıkacak, Fenerbahçe ise sahadan galip ayrılırsa farkı 3'e indirecek. Derbi öncesinde en çok merak edilen konulardan biri de mücadeleyi hangi hakemin yöneteceğiydi. Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı karar doğrultusunda derbiyi yabancı hakem yönetecek. Sabah'tan Yunus Emre Sel'in haberine göre, TFF ünlü Sloven hakem Slavko Vincic ile anlaşmaya vardı. TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun, UEFA Başkanı Aleksander Ceferin ile yaptığı görüşmeler sonrasında, Vincic'in bu kritik maça atanması için gerekli yazışmaların tamamlandığını öğrenildi. 45 yaşındaki Sloven hakem, Avrupa'nın en tecrübeli isimlerinden biri olarak gösteriliyor. FIFA kokartlı Vincic, son yıllarda Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Uluslar Ligi'nde birçok kritik mücadeleyi yönetti. Slavko Vincic'in yönettiği önemli maçlar: 2023 Şampiyonlar Ligi finali, Real Madrid, Borussia Dortmund. Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona, Bayern Münih, Real Madrid, Milan, Arsenal, PSG. UEFA Uluslar Ligi, İtalya, Fransa, Almanya, Hollanda. Yunanistan Süper Ligi, Olympiakos, Panathinaikos Atina derbisi. Slavko Vincic'in atanmasıyla birlikte Galatasaray, Fenerbahçe derbisi için tüm hazırlıklar tamamlandı. Şimdi gözler 24 Şubat'taki dev mücadeleye çevrildi.